Yapay zeka devriminin içinde çok büyük paralar kazanacağız. Evet, bu konuda artık büyük bir çoğunluğunuzla da hemfikir olduğumu biliyorum ki o gün yaptığım ankette gördüm, çok ciddi bir oran benimle aynı pozisyonda. Evet, bunda hemfikiriz. Birazdan piyasalara da değineceğim. Tek tek yatırımlarımıza da değineceğiz. Ama bugün değinmek istediğim daha önemli bir konu var. Evet, çok büyük paralar kazanacağız. Bunda gerçekten kuşkunuz olmasın. Çünkü büyük bir devrimin eşiğindeyiz. Ama bu büyük bir devrim ve büyük kazançların dışında bu yapay zekadaki gelişmeler bize çok daha anlamlı şeyler de vaat ediyor. Yani şu anda ulaşılması beklenen genel yapay zekaya vardığımızda, genel yapay zekayı en basit hale tarif etmek gerekirse bizim gibi düşünebilen ama bizim saniyede trilyonlarca veriyi işleyebildiğimiz halimizi düşünün. Ona ulaştığımızda o noktada bilimde, teknolojide, tarımda, eğitimde, her alanda müthiş gelişmeler olacak. Sağlıkta kanserin, Parkinson'un, Alzheimer'ın çözümleri bulunacak. Tabii birçok kişi şimdi kulağıma gelir gibi oldu. Kanser zaten bulundu, kanser şirketleri izin vermiyor diyorsunuz. Net söylüyorum, öyle bir şey yok arkadaşlar. O sizin komplo yatkınlığınızla alakalı bir zaafınız. Öyle bir şey yok. Mesela zamanında şey de diyorlardı, elektrikli araçlar, petrol şirketleri. Hayır, teknoloji ve bilim belli bir zaman ve aşama istiyor. Öyle pat diye bulunabilen bir şey değil. Ama yapay zekayla umarım bulunacak. Ayrıca canınızı sıkmayın. O kanser ilacı üreten şirketlerin, emin olun, bunu bulacak şirketlere de yatırımları vardır. Onlar her türlü para kazanır zaten. Tamam mı? Petrol şirketlerinin de elektrikli araçlara yatırımı vardır. Yani zengin yine zengin olmaya devam eder. O konuda canımızı sıkmamıza hiç gerek yok. Ama özetle yapay zeka, genel yapay zekaya ulaştığında sağlık sorunları ortadan kalkacak. Hatta yaşlanmanın bile önüne geçilip hatta geriye doğru saydırılabileceğine dair bile öngörüler var. Tarımda verimlilik çok had safhaya çıkıp gıdada çok ciddi bolluğun olabileceği bir dünya olabilir. Evet, birçok meslek yok olacak. Bu noktada hepinizin değişime açık insanlar olması lazım. Çünkü yepyeni meslekler gelecek. Geçmişte bizim kalıplarımız olan bilmek artık çok değerli değil. Başka şeyler değerli olacak ve bu yeni mesleklerin, tahmin ediyorum, haftada 3-4 gün izni olan, çok daha bol vakti olan, çok daha az sorumluluk alan türevlere geçeceğini tahmin ediyorum ve bu da bize çok keyifli bir alan sunacak. Yani ben yapay zekaya baktığımda hem yatırımlarımız açısından bizi bir yerlere götürecek hem de dünyadaki gelişmelerle çok daha hayatımızı, konforumuzu arttıracak yerlere taşıyacak bir araç olarak görüyorum. Yapay zekanın gözyaşını tanıması çok da önemli değil. Yapay zeka bambaşka hikayeler veriyor ve bu hikayelerin içinde bir yatırımlarımızla ciddi anlamda yol kat etmeliyiz. Ve bu yatırımlarımızla ilgili bundan 10 yıl sonra diyelim ki çok büyük para kazandınız. Milyon dolarlık oldun, tamam mı?
Sana garanti veriyorum bak, %100 dönüp baktığında şunu demeyeceksin: Ben doğru hisseyi seçtim ve milyon dolarlık oldum. Bu kesinlikle olmayacak. Yani tabii ki hisseyi seçtiğin için olacak ama ilk sebep o olmayacak. Ya da ben teknik olarak çok doğru yerde aldım, çok doğru yerde, bu da olmayacak. Eğer milyon dolarlık olacaksan dönüp baktığında şunu diyor olman lazım: Ben davranışsal finansı çözdüğüm için bunu kazandım. Yani ben finansal piyasalarda kim olduğumu anladığım için, finansal piyasalarda bir insanın reflekslerini çözdüğüm için kazandım. Bunu demiyorsan doğru hisseyi seçerek milyon dolarlık olamazsın. Çünkü büyük ihtimal piyasa seni, sen seni tanımadığın için piyasa seni manipüle eder, panikte sattırır ya da kar aldırır ya da akıllı olduğunu sandırır ve yukarıdan al satla 1-2 kazandırıp üçüncüde tokatlar. Yani doğru hisseyi seçerek milyon dolarlık olamazsın. Kendini tanıyarak olursun finansal piyasalardaki halini. Ve ben neredeyse videolarımın %50'sini dolaylı, bazen doğrudan bunun üzerinden işliyorum ki çünkü bu işin tek yolu bu. Doğru hisse gerçekten çok önemli bir şey değil ki o noktada ben aboneliklerde fazlasıyla çaba gösteriyorum. Hem Türk borsasında bebek yazılım şirketimiz, hem ABD'de bir ton bununla ilgili her bilançoda tekrardan üzerinden gittiğimiz şirketler. O tarafı çabalıyoruz ama o kadar da önemli değil. Yani benim orada seçtiğim ve size verdiğim hisseler bundan 10 yıl sonra milyon dolarlık yapabilecek olmasının bir anlamı yok. Sen kendini tanımazsan finansal piyasalardaki halini. Umarım anlatabilmişimdir. Kendimizi tanımak çok önemli. Bu her hayatımızın alanında önemli. Biraz sancılı da geçebiliyor bu süreç ama o sancıdan çıkınca her şey çok daha güzel oluyor diye düşünüyorum. Şimdi piyasalara gelelim. Bizim borsamıza bakacak olursak biliyorsunuz şurada sattığımız %30'u geri koyalım demiştik. Güzel de koyduk. Şimdi geldi buraya geri girdi. Burası talep bölgesi. Buradan geri yükselmesini bekliyoruz. Bu şekilde S&P notumuzu sabit bıraktı. Düşürebilirdi. Sabit bırakması pozitif. O yüzden o da çok sıkıntı yaratmayacaktır. Pazartesi ABD borsasının etkisiyle yükseliş, belki biraz daha geri çekse bile devam etmesini bekliyorum. ABD borsası mükemmel gidiyor. Gerçekten üst üste 4. gün çok güçlü yükseldi. Bu gümrük vergileri haberlerinin düşüşünün üstüne kadar da çıktı. Bütün şey dağıldı. Tam şuralarda bütün dünya Trump'a küfürler ederken teşekkürler Trump diyerek video yayınlamıştım. Çünkü neyi biliyorum? Ana trendi, dünyanın nereye gittiğini ve bu gidişatın içinde bu gibi şeylerle bir şekilde bizi kandıracaklarını. O gün bir arkadaşımla konuşuyorum. Kendisi düzenli her ay işte 300-400 pound bir yatırım yapıyor.
Bir plan çizdik 7 yıllık. Hep aynı şekilde gidiyor. O gün işte konuşuyoruz işte ya işte Amerika'daki büyük şirketlerin aşırı yüksek değerlemesi var. Bunun sebebi işte Amerika'nın teknolojideki dev olması ama şimdi Çin de bununla ilgili rakip gibi görünürse o değerlemeler çok mu yüksek olacak ve acaba ben yanlış mı yapıyorum? Şimdi 1,5-2 yıl önce başlattık süreci. İsmini söylemeyeyim. Ya dedim ki bak, şunu konuşmuştuk. Süreç içinde yaptığın şey yanlışmış gibi gelecek sana. Yani bu gelmezse zaten mümkün değil. Yani hiçbir 7-8 yıllık yatırım süreci içinde yanlış yapıyormuşum gibi bir his doğurmama ihtimali yok. O zaman sen mutlaka satacaktın. Evet, öyle deyince hak verdi. Ki zaten ben Çin'in bu teknoloji yarışında öne geçme ihtimalini yok görüyorum. Evet, diyeceksin ki ya BYD var. Ya BYD'nin gelirinin %20'si devletten. Başka bir şirket zararına satıyor, devlet karşılıyor. Yani oradaki verimlilikler o kadar yüksek değil. Yanılabilirim ama ben Amerika'ya bahsimi yapıyorum. O konuda Çin'e çok şeyim yok. Ama tabii ki yanılabiliriz. Onun dışında ABD'deki yükseliş çok güzel geldi. Biraz kar realizesi gelebilir. Halen aslında gümrük vergileriyle ilgili net bir gelişmeler de yok. Ama ona rağmen bu yükseliş geldi. Biraz düşse bile anlaşmalar oldukça yukarı doğru devam edecektir diye düşünüyorum. Bitcoin'i hep çok beğendiğimi söylüyordum. 94 binlere kadar geldi. O da biraz sallansa da yükselişin devamını bekliyorum. Altın gümüşle ilgili altının artık herkesin biat ettiği noktada şurada, pardon altın üstünden gösterelim. Tam şu noktaydı galiba. Ben altın mı borsa mı diye bir video yayınladım. Tabii ki orada bunun düşeceğini tahmin ettiğim için değil ama öyle bir tesadüf oldu. O günden sonra bizim borsa biraz yükseldi. Yani altın kötü değil. Yani tabii ki ama şu an çok çıktı. Ben buralardan almazdım. İlla birini alacak olsam gümüş alırım. Gümüş de yani biraz daha düşmesini beklenir mi? Yani benim var gümüşüm, tutmaya devam ediyorum. Ama yeni alacak olsam bilmiyorum. Buradan belki almayabilirdim. Biraz bekleyelim. Belki yeni fırsat verirse. Ya buradan yükselip gidebilir ama bir şey alacaksan her zaman öyle alacaksın. Mesela ben Tesla için abonelerle şöyle bir şey geliştirdim. Dedim ki şuraya gelirse 195'e, pardon, aynen 194'e, hatta alarm da kurdum. Abonelikte de söyledim. Buraya gelirse Tesla'nın kaldıraçlısını alacağım dedim. 2 kaldıraçlısı. Yani çok yüksek kazandırıyor. Riskli de bir şey. Ama çok yüksek ve riskli olduğu için ölüye oynaman lazım. Ben buradayken dedim bu arada. Yani 350 iken 191 dedim. Gelecek öngörüm olduğu için değil. Gelirse, tamam mı? Geldi buraya kadar. Şimdi buralarda alsaydık, evet çok güzel kazanmıştık. Hatta kaldıraçlısıyla %50 kazanmıştık. Gelmedi ya.
Tekrar buraya düştüğünde sen bak geçen almadım alayım dersin, o zaman düşer. Yani bu şey çok önemli. Kısmet indikatörü. Kısmetimde yokmuş diyeceksin. Ben buraya düşse evet alacaktım. Çıktı gitti ya. Üzülmüyorum ya. Ben çünkü bu tavrımla yakalayacağım. Onu olmazsa Amazon'un kaldıraçlısı. O olmazsa PayPal'ın kaldıraçlısı. Yani kısmet de çok önemli. Kısmet demezsen burada geri düştü alırsın, sonra düştü geri sat, karışır kafan gider. Bunu yapacaktım. Şimdi bu çok alakasız bir konu olabilir de başka bir videonun konusu. Kısmet şeyi de çok önemlidir. Buraya düşerse alacağız demiştik. Düşmedi. Çıktı. İnşallah çıksın, devam etsin. Sorun yok. Bugün çok konuyu dağıtmış gibi olduk ama özeti yapay zeka devrimi bize çok pozitif şeyler vaat ediyor. Yatırımlarımızda o vaatlerimizi yerine getirebilmemiz için asıl önemli olanın kendimizi tanımak olduğu temalı bir videoydu. Umarım faydası olmuştur. Herkese keyifli bir hafta sonu diliyorum.